Selam arkadaşlar, Bedwars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene craftrise serverındayız abi. Bakalım inşallah güzel bir gameplay videosu olacağını düşünüyorum. Hemen komşuma rush yapacağım 12 demir sonra. Minecraft için yaşadığım videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Minecraft Bedwars'ın diyeyim. Evet, bir 12 demirimiz oldu. Direkt böyle bir karşıya karşı komşuya bir rush yapmamız var abi. Şurasıydı değil mi? Tamam, arkadaş bize rush yapacak mı bilmiyorum. İnşallah yapmaz. Çünkü çok fazla yükselmek istemiyorum. Genelde yükseliyorlar oyuncular. Ve adam da yükselmiyor. Bunu kırarız gibi geliyor abi, alırız. Düşeceğim gibi. Bak şuradan şuraya geç kanka, tamam mı? Kapladın mı sen? Çok güzel, seni bir kırayım. Tak tak. Tak, kendini düşündü zaten, okey. Şunları şuraya koy. Hazır şuradan gelmişken şunları bir setimizi dizelim abi. Elmasa gideceğim, oradan da turuncuya giderim belki kırılmadıysa. Turuncu kırılmamış, okey. Ben şuradan gidiyorum abi, kaptırdım. Tamam, çok da yükselmemize gerek yok. Ben sadece düşeceğim gibi geliyor bana. Sadece o geliyor abi bak. Çok güzel, onlar oyalanırken orada ben kırarım gibi düşünüyorum abi. Çok güzel. Sen de bana gideceksin değil mi oradan? Pushed. Lan buradaymış. Buradaymış. Harbiden bala göte vurdu adam. Ben adama görmüyorum. Havaya bakıyorum. Adam geldi vurdu abi. Yapacak bir şey yok. O arkadaş buraya geliyor kardeşim. Kanka nereye gidiyorsun? Sen ortaya gidip gelişip beni keseceksin değil mi kanka? Bok izin veririm. Bak bak gidiyor bile. E kır beni. E beni kır. E kazandım lan. Ana çok garip bir kazanmaydı lan bu. Harbiden kazandım vallahi, hiç düşünmüyordum. Ağla lan. Her neyse, ikinci part. Winch map'i yeni mi geldi lan, hiç hatırlamıyorum vallahi. 2 yıldır oyuncusuyum Craft Rise'ın. Evet, 12.000 demir, 12.000 demir ne abi? 12.000 demir ne yapacaksın? Biz yavaştan gidelim abi yan komşuya. Şöyle düşmeyeyim de başka bir şey istemiyorum. Yatağı da kaplamadım zaten. Adam gelirse tak. O da yükseliyor. Çok güzel. Attık. Şöyle canım çok fazla gitmesin, zaten kırarız diye düşünüyorum abi. Okey, gel kardeşim buraya. Gel gel. Çok güzel. Hadi lan. Hop, çok güzel be. Hayır, dur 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 dur. Dur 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 dur. Gelme lan. Abi böyle puşluk yapmazsın işte be. Böyle yapmazsın puşluğu ya. Abi insan yan komşuna gider. Buraya niye geliyorsun? Ayıp denen bir şey var ya. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak bu taktiği kimse bilmez abi. Aa mal taktik yapacaktım da düştü la. Tam bir intikam alırız abi. O düşen kim? Mavi, sıçtım ağzına senin kardeşim. Bekle, sen kimsin abi? Yan komşuna gidiyor herkes. Adam geliyor beni kırıyor. Yapacak bir şey de yok. Ben gerçi böyle gelişmeye de oynayabilirim. Tabii ben hızlı yol yapacağım için gene düşebilirim arkadaşlar. Düşersem diğer part. Abi lütfen şu elmas şurada çık olsun. Gitmeyelim oraya ya. Bu hiç nefret ediyorum şöyle maplerden. Düşüyordum. Ananı satayım.
Ödüm koptu lan. Vallahi ödüm koptu, çok güzel durduk da. Mavi zaten benim intikamımı başkaları almış da ben Green beni korkuttuğu için Green'den de intikam alacağım deyip şuradan atlıyormuşum değil mi aşağıya? Hemen bir kılıca verdim arkadaşlar. Şöyle bir zırh olacağım. Bir altın elma. Şöyle bir şunları çekek. Biraz da yün ver abi bana. Yünsüz kalmayak. Bir envanter düzeni abi. Okey, çok güzel. Çok güzel. Aa yeşil, ben kırıldım, bir de mor kaldı sadece. Mor da hemen şurası. Bir en azından elmas zırh falan çekebiliriz abi. Şuradan. Bu arada o gri bize nasıl geldi abi? Burada yol yok. Gerçi sağdan gelmiş olabilir aynen. Oo, orta toplanmamış mı? Ortayı kimse toplamamış galiba. Şu anda aklımda başka adalardan elmas toplamak var ama yapmak istemiyorum. Ben 12 demirle kaçayım. Hallederiz zaten 12 şeyle, zümrütle. Zaten şuradan 2 tane alsak yeter bize. Gelmiyor değil mi lan arkadaş? Ya her tarafa bakayım da ben gene. Hadi lan, adam gelecek şimdi. Okey tamam. Zaten kılıcımız da vardı. Şöyle bir zırh çek. Bir zırh çek. Gerçek zırh çek. Okey. Ananı sikeyim. Gel. Gel, aldım elime emaneti. Gel la. Hayırdır, ben mi geleceğim oraya? Rektime düştün. Rektime düştün kardeşim. Hayırdır? Lan şunu bir sal lan. Şöyle bir bombe alalım arkadaşlar bir tane, ne olur olmaz. Bir de görünmezlik. Sıçrama hız alacağım. Ben %100 bu arada elmas kılıç farkıyla aldım. O olmasaydı sıçardık. Çünkü güzel oynuyor çocuk. Onun base'i şuralarda bir yerdeydi abi. Şunları da alalım giderken. Kardeş. Hayır, düşüyordum. Gidiyorsun. Dur, bunu en son içeceğiz. İç. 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 Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Tamam. Tamam. Hadi lan. Hadi. <laughs> İşte bu kadar be. Lan güzel oynuyor çocuk. Helal diyelim şöyle. Ya gerçi sohbet kapalıydı bize. Güzel. Ama tabi biz kılıç farkı ve iksir farkıyla yendik. Evet arkadaşlar, bu da son el olsun. Bunda da güzel bir part çıkacağını düşünüyorum. İki eldir birinci oluyoruz ve bilmiyorum, garip birinciliklerde ama bakalım bu el ne olacak. Yenilirsek de koyacağım artık abi. Yani inşallah yenilsek de abi saçma bir ölüş olmaz. Mesela ben yenildiğimde genelde koyarım videoyu ama yani saçma bir şekilde ölüyorum veya çok noob olduğum bir anlar yaşanıyor abi. Onları koyasım gelmiyor. İnşallah öyle bir an yaşanmaz. Her neyse gidelim. Bu arada arkadaşlar bu tarz Bed Wars'lar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen gidelim abi arkadaşımıza. Geliyor mu, gelmiyorsun? İyi bak, gelmemesi güzel oluyor. 3 eldir gelmiyorlar galiba. Bilmiyorum, ikinci eldeki geliyordu ama. Şöyle bir arkama bakacağım. Okey, gelmiyor. Yükselmeye gerek yok abi.
Tamamdır. Bu arada yorumlar kısmında Bedwars'ın 1 vs 1 veya 2 vs 2 veya 4 vs 4 hangisini çekeyim onları yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaş gelmedi ama AFK'da değilmiş yani kendisi. Şöyle bir iktirelim kendisini. Kıracağım sonra. Bir hak veriyorum lan sana. Öldü mü? Ölmüştür. Okey. Şunu da alıp yerine koyacağım abi. Kanka gel. Gel gel. Gel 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 gel. Koştum. Sen gelmiyorsan ben yaparım kardeşim sana. Bu kadar. Bir zırh çekeceğim. Şöyle şunları da bir dizeyim abi. Şöyle bir 12 tane olunca da bir elmasa gideriz şuradan. Bu arada abi şu elmas gene mi uzakta ya? İnşallah değildir öyle bir şey. Şuradan gidelim. Ben bu sefer düşeceğimi düşünüyorum. Çünkü çapraz yollarda çok fazla iyi değilim abi. Neyse gidelim. Hemen bir ortayı toplarız. Bir zırh oluruz diye düşünüyorum. Daha yararlı olur bizim için. Oo, kırmızı da geliyor. Kır. Kırmızı dur dur. Ya abi. Gel işte adam gibi bak. Adam gibi savaşalım. Normal yerde savaşalım. Kim proysa abi. Kim proysa gel savaşak ya. Ama sen böyle geçip adana korkak gibi şunu yapıyorsan eğer, beni oradan geçerken düşürmeye oynuyorsan Allah'tan da kırılmış yani. Başka biri var mı burada? Hırsımı alamadım. Toplamış bir de ortayı ya. Harbiden söveceğim şimdi. Senin ben... O kırmızı gelişiyor ya. Vallahi çok kötü onun gelişmesi bizim için. Bir kılıca ver abi şunu. Bir de zırha ver bir tane. Biraz daha güçlü olalım. Da ortadan bizi salmayacak bu arkadaş ya. Abi sen nasıl düşmüyorsun? Ya ben kendimi düşürüyorum. Asıl benim düşmem gerekiyor. Senin düşmen gerekiyor ya. Vallahi billahi ya. Haha mal. Yani görünmezlik de kılıçla böyle beklersen abi ölürsün yani. Biz de cezasını verdik. 3 eldir aynı kazanıyorum abi şu an. Çok saçma olaylar oluyor. Harbi bugün yaşadıklarım yani değişik biraz. Dostum mor mu kaldı? Ben moru öldürmek için ilk başta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Fakat mor aldıysa sıçarız yani abi. Vallahi da almış ve kendisi de orada. Bak şöyle bir şey yapacağım. Düşürürsem şöyle düşürürüm arkadaşlar bunu. Çok güzel. Ay! Abi ben atsam adam bir bok olmuyor adama. Yani saçmalık abi bunlar. Saçmalık valla. O obsidyen de yapmış kendisi. Ulan inadına seni öldüreceğim kardeşim. Tamam çok güzel, altın elmam vardı. Şunu bir yiyeyim de. Sana ben kılıç aldırır mıyım ya? Sana ben canım kılıç aldırır mıyım ya?
Sana bir spam kill yapışır, yakışır. Öyle tahta kılıçla nasıl öldürdü o beni? Neyse yapamadık. Olsun, birkaç tane kill attık abi. Tahta kılıçla bir bok yapamıyor kendisi, onu anladık. Az bekle kardeşim sen, az bekle. Arkamdan da gelmiyor. Çok güzel bizim için. Bak kılıca vermiştik. Vermiştik zaten. Şöyle şunları yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım, okey. Bir de şöyle şunu açalım. Gelmiyor değil mi daha? Okey. Bak elmas zırh, bir de elmas kılıç ver. Senin ağzına sıçtım şimdi kardeşim. Şimdi obsidyen diye şunu şöyle bir şey yapalım. Şöyle biraz daha blok alacağım. Ve iki tane altın elma yeterli diye düşünüyorum abi şimdilik. Şununla şunu ver bana. Adam orada, adam orada, bekle. Bekle kardeşim, kırdım seni bu sefer. Kırdım, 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 güveniyorum kendime. Hadi lan. Manyak şaşırdı bak. <laughs> Ulan ulan çok güzel kazandık gene. Oğlum ne oluyor? <laughs> Her neyse ben burada videonun sonuna geleyim arkadaşlar. Aa ne oldu lan ben, bu ne? Aa görünmezliğin etkisi kaldı. Vay anasını. Neyse. <laughs> İzleyen herkese tekrardan teşekkür ettim. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.